Merhaba sevgili Koç burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınız için karşınızdayım. Haydi bakalım, neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Sevgili koçlar, çok ilginç. Bunu ben bir hayvana da benzettim. Bir erkek de sanki. Evet, böyle büyük bir hayvan bu. Karşısında da iki kişi saklanmış, gizlenmişler ondan, ürküyorlar. Fakat bu hayvan sanki çaresiz. Yani bir gücün var, sana gelecek ama o gücün biraz sıkıntılar içinde. Sen de çaresiz bekliyorsun. Hadi bakalım hayırlısı. Çok ilginç bir fincan çıkmış sevgili koçlar. İçin karman çorman. Şimdi bir kadın bir erkek birbirlerine sarılmışlar. Erkek uzun suratlı, esmer, bıyıklı bir adam. Kadın kumral, saçları küt, orta boylarda, birbirlerine sarılmışlar ve bunlar bir yol düşünüyorlar. Fakat korku var üzerlerinde. Bunlar karı koca olabilir. Aileleriyle ilgili bazı kararlar almaları gerekiyor. Biraz tedirginler. Sevgili koç, bu haftaya biraz tedirgin mi başladın? Biraz ikilemler içinden mi başladın? Ya da geçen haftanın canlılığı, neşesi, enerjisi bir anda böyle bir nazar etkisiyle söndü mü? Çünkü vesvese ve kuruntu sarmış içine. Beklediğin haberlerde biraz gecikme olduğu için belki cinnet geçiriyorsun. Hani koç sabırsızdır. Bir de karar vermen gereken bir süreç var. Bu bir evle ilgili olabilir, bir haneyle ilgili olabilir. Kendinizin veya işte çocuklarınızın diyelim, evlendireceksiniz çoluğunuzu, çocuğunuzu, düğün arefesindesiniz de ev arıyorsunuz. Bunun da stresi olabilir. Bugünlerde özellikle şu 3 gün biraz temkinli olun. Özellikle koç bayanları sizlere söylüyorum. Biraz temkinli olun. Gerginlik çıkabilir. Sebepsiz tartışmalar çıkabilir. Adında soy isminde B, R, S, T harfi olan bay bayan yorumu size bırakıyorum. Bir insanla böyle bir konuşmanın arkasından aniden bir tartışma çıkabilir ve bu tartışmada birazcık canınızı yakabilir. Gel. Gel. Bu da oy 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 oy. Oy oy oy. Hah, hadi git. Kendini gösterenlerden bir tanesi de bu. Şimdi sevgili koçlar, yollarınız açık ama şu anda kendiniz iyi değilsiniz. Ruh haliniz iyi değil. Bunun için ne yapacaksın? Biraz önlem alacaksın. Biraz kendini dinleyeceksin. Biraz sağa sola çok fazla kendinden bahsetmeyeceksin.
Bir korku var, bir nazar, bir vesvese, çok göz var üzerinde. Bugünlerde biraz daha temkinli olmanı öneriyorum. Kuşun ağzında bir bebek ses, bebek sestir. Kısa bir zaman, yani ben sana şöyle diyeyim, 6 gün, 6 hafta, ay değil, bir müjde gelebilir, bir bebek müjdesi gelebilir. Ama bugün birazcık bu haftaya karman çorman başlanmış. Niye öyle başlandı onu da bilmiyorum. Muhtemelen balık burcundan bir insanla yaptığınız bir konuşmadan olabilir. Evet, iç dünyanız karman çorman. Şimdi evet, ne oldu size böyle koçlar? Ama bakar mısınız, sadece şekil göstereceğim. Tavşanınız var. Tavşan paradır. Parayla bağlantılı bir sıkıntınız var da ondan dolayı biraz gerginseniz sevgili koçlar, para geliyor. Yüklü bir para geliyor. Bir kavuşma var. İçinde duygusal olarak böyle kendince bir duygusallık yaşamışsın. Bir de kurdu, yani bir kurdu kuzu mu zannettin? Ya da kendini kuzu gibi gösteren birinin gerçek yüzünü mü göreceksin? Evet, biraz hayal kırıklığı olabilir ama sıkıntılarınızı halledeceğiniz bir haftaya girmişsiniz. İç dünyanız ve haneniz, hanede bir telaş var. Dediğim gibi düğün telaşı olabilir, bir yolcunuz olabilir, yolcunuz gelebilir. M harfinden bir kadın. Bu kadın eşiniz mi beyler ya da bayanlar, M harfinde bir tanıdığınız mı var? Bu kadının birazcık böyle hey heyleri üstünde diyeyim, ikilemler içinde kalmış ama sakin olun. Size önereceğim birkaç gün sakin olun, planlı hareket edin, kendinizi çok fazla ortaya koymayın, dileğinizi tutun, duanızı edin, yavaş yavaş her şeyin yerine geleceğini söyleyebilirim inşallah. Diş ağrıları ve eklem ağrıları bu hafta sevgili koçlar sizi zorlayabilir. Kısmetin açık, parasal yönden şanslısın ama nedense duygusal olarak birazcık hop oturup hop kalktığın bir haftaya başlamışsın. O da neden işte birikim sonucu bir patlama diyelim. <coughs> İnşallah kısa zamanda gelir geçer bu sıkıntılar. Evet, Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Onların su ve mamasını koymaktan sakın kaçınmayalım. Özellikle su ve imkanınız varsa da bir masuma can olun. Onlar da size can olur. Haftanız güzel geçsin, huzurlu geçsin, bereketli geçsin. Sizleri seviyorum. Yaradanıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.